Tuğrul ve Çağrı Bey'in siyasi baskılarla ve dini karmaşalar ile kurdukları Selçuklu Devleti bütün bu yükleri sırtlayıp adının önüne büyük kelimesini almayı hak etmişti. Giderek yayılan devlet, büyüyen Şii tehlikesine karşılık halifenin yanında durmuştu. Devletin büyümesinde yaşanan dini olaylar yıkılmasında da yer alacaktı. Selçuklu yıldızının en parlak olduğu zaman Melikşah dönemiydi. Lakin devletin en parlak döneminde bile bu yıldız içten içe çürümeye başlamıştı. Müslümanlığın başlarından beri İran'ın Araplaşmasını önlemeye çalışan Batini topluluğu, Hasan Sabbah önderliğinde Alamut Kalesi'ni mesken tutmuş ve organize olmuşlardı. O kadar iyi ve disiplinli yetiştirilmişlerdi ki Hasan Sabbah onlara öl dese ölecek, atla dese atlayacaklardı. Her türlü zevk ve nefisten ayrılmış olan askerler dönemin en önemli suikastçılarıydı. Halife ve Nizamülmülk'e kanı kanına düşman olan bu topluluk, halk içinde mülhit yani kafir sayılıyor ve öldürülmeleri vacip görülüyordu. Nizamülmülk ve Batiniler arasındaki yavaş yavaş kaynayan su 1902 yılında bir suikaste sonuçlandı. Nizamülmülk bir Batini tarafından öldürülmüş ve Melikşah da sadık vezirini takip ederek ondan 40 gün sonra gözlerini yummuştu. Melikşah'ın ölümüyle büyük bir taht kavgası başlamıştı. Melikşah'ın karısı Terken Hatun, Mahmut'u desteklerken Berkyaruk, Sencer ve Tapar bir birlik halindeydi. İlerleyen yıllarda bu birlik de birbirine girmiş ve daha birçok emir kavgaya dahil olmuştu. Batiniler bu savaşta önemli bir rol oynamış ve nüfuzlarını arttırmışlardı. Uzun yıllar sonucu kavga bitip Sencer tahta oturduğunda dünyada çok şey değişmişti. İç çatışmada önemini kaybeden İsfahan, başkentlikten çıkarılmış ve Sencer'in saf tuttuğu Merv şehri başkent ilan edilmişti. Bunun yanı sıra ülke içinde Batinilerin güç kazanmasına sinirlenen halife ve bağımsızlık anı kollayan Harzem emirleri Sencer'in arkasından işler çevirmeye çoktan başlamıştı. Karlukların kurduğu Karahanlı ülkesi ikiye bölünmüş ve yıllardır can çekişmekte olan Gazni Devleti Selçuklu'ya bağlanmıştı. Göç, tarihin başından beri bozkır kültürünün ayrılmaz bir parçası olmuştur. Hiç durmayan bu olgunun bazı tarihlerde Orta Asya'ya sığmadığı çok olmuştur. Bozkır bu tarihlerde yığınlar ile terk edilir. Özellikle Çin'in tetiklediği bu göçler insanlık tarihini değiştiren en önemli şeylerden olmuştu.
Öyle ki bunların en şiddetlisinden olan kavimler göçü dünyada bir çağın kapanmasına vesile olmuştu. Çin'in etkisiyle Orta Asya'nın tekrardan azdığı 12. yüzyılda Moğol soyundan gelen Karahitaylar kendilerine kattıkları topluluklar ile batıya göçmeye başlamışlardı. Bozkır'ın kustuğu bu göç yığını devasa bir sel olmuş ve Karahanlı sınırlarına dayanmıştı. Göçen milletler yerleşik krallıklara göre daha avantajlı olurlardı. Üstüne Karahanlı ülkesini kuran Karlukların isyanları ve devletin ikiye bölünük olması işleri daha da zora sokmuştu. Yehlü Taşi komutasındaki Karahitaylıları birçok kez durdurmayı başaran Doğu Karahanlı hükümdarı Ahmet, bir yanda Karluk isyanlarını, öbür yanda Moğollarla savaşmaya gücü yetmedi. En sonunda gücünün yetmeyeceğini anlayan hükümdar, Moğollarla işbirliği yaparak Karluk isyanlarını sonlandırmak istedi. Moğollara kapıyı açan han, hayatının hatasını yapmıştı. Çok kısa bir sürede Doğu Karahanlı sindirilmiş ve yağmalanmıştı. Lakin Moğollar verdikleri sözü tutmuş ve Karluk isyanlarını bastırmışlardı. Başkent Balasagun'a ulaşan Yehlü'nün burada durmayacağı aşikardı. Yehlü, Karahanlı sınırını aşıp Mahmut'u Hoten'de bozguna uğrattığında Sencer, Harzemlilerin manevi kurucusu olan Atsız'la uğraşmaktaydı. Atsız çok önceden de belli olan bir şekilde bayrak çekmiş ve Selçuklu'nun elinde bulunan Cent kentine bir sefer düzenlemişti. Sencer bu öfkeyle Atsız'ı mağlup etmişti. Üstüne Karahitaylıların kendisine bağlı Batı Karahanlıları yendiğini duyunca öfkesi daha da katlandı. Yeni tahta geçen hükümdar Moğollara ve Karluklara karşı yardım istiyordu. Bunu bilen Sencer, Atsız ve Harzem sorununu bir an önce çözüp vassalına yardım etmesi gerekiyordu. Sencer bu sorunları çözüp hazırlığını bitirdiğinde takvim yaprakları 1142'ye varmıştı. Karluk boyları Sencer'in geldiğini duyunca paniğe kapılmış ve Moğollara sığınmışlardı. Yehlü Taşi Sencer'den Karluklar için af dilediyse de Sencer bu göç hareketini kökten çözmek istiyordu. İki ordu yavaş yavaş birbirine doğru ilerliyordu. 40.000 çadıra varan ordusuyla çöl bir arazi olan Katvan'ı savaş meydanı belirleyen Yehlü Taşi ve daha alçak bir konumda dizilişini yapan Sencer'in ordularının çoğunu atlı askerlerden oluşuyordu. Ayrıyetten Sencer'in Gazne'den getirdiği filler de ön safhaya dizilmişlerdi. İki ordu da bozkır taktiklerine hakim, kabiliyet açısından yükseklerdi. Ana amaç kanatları kırıp ana orduyu çembere almaktı. Borazanlar eşliğinde kanatlarla başlayan savaş çok çetin geçecek gibiydi. İki ordu da neredeyse eşitti. Küçük bir hata bütün savaşın seyrini değiştirebilirdi.
Kanatların tıkandığı bir anda merkezde bulunan Sencer'in filleri kullanıp ana Moğol merkezini yeksan edebileceği bir açıklıkta tarihin seyri değişebilirdi. Lakin Sencer bu fırsatı kaçırmıştı. Kanatları hızla geri çekilmekteydi. Sencer filleri etkin kullanamamış, sonucunda ise çevrelenen taraf olmuştu. Buna rağmen uzun süre direnmeyi başardı. Lakin her şeyin kesinleştiği bir anda Karahanlı hükümdarını takip ederek savaş alanından uzaklaştı. Böylece Selçuklular çok karanlık bir döneme ayak basmışlardı. Sencer bu savaştan sonra hayatını zor kurtarmıştı. Kendisini kurtardıysa da devlet büyük bir zarar görmüştü. Birçok bölge emiri bayrak açmış ve bağımsızlık ilan etmişlerdi. Harzem valisi de bağımsız olduysa da kendi isteğiyle Karahitaylara bağlanmıştı. Uzun bir dönem devleti toparlamaya uğraşan Sencer, göçleri de tıkayamamış ve büyük bir Oğuz kütlesi ülkenin güneyine yerleşmişti. Oğuzlar aynı zamanda Selçuklu'yu kuran boydu. Lakin bu artık hiçbir şey ifade etmiyordu. Çünkü söylentilere göre bölgenin vergi memuru ve Oğuzlar arasında çıkan tartışma sonucunda memurun kellesini dikmişlerdi. Kendilerine hakaret ettiği için öfkeyle yapıldığını söyleseler de bu yeni misafirler oldukça göze batmıştı. Bölgeye gelen vali ve oğlunun da kellesini alan Oğuzlar haddi fazlasıyla aşmış ve daha yeni büyük bir yenilgi alan Sencer'in kulağına gitmişti. Öfkeyle Oğuzların üstüne yürüyen Sencer'i sakinleştirmek için çok dil dökmüşler, kadın, çocuk kim varsa af dilemişti. Lakin Sencer büyük bir orduyla gelmekteydi. Katvan Savaşı'nda kaybettiği 30.000 askerin yerini fazlasıyla doldurmuştu. Zaten organizeden uzak, bu topluluğun kolayca silinebileceğini düşünüyordu. Dağınık Oğuzların Sencer ile yaptığı savaşın sonucu Selçuklular için çok vahim olmuştu. Can havliyle savaşan Oğuzlar Sencer'i bozguna uğratmış ve esir almıştı. Uzun yıllar süren esaret sonucunda Selçuklu çürümüş kolonları ile birer birer dağıldı. Böylece Oğuz ve Karluk boyları kurdukları devletin yıkılmasında büyük bir rol oynamış oldu. Devran yine dönmüş, olan yine Türk'e olmuştu.